Öncelikle Pençe Kilit Operasyonu gündemde. Ben tüm Mehmetçiğe başarı diliyorum. Allah yar ve yardımcıları olsun. Şimdi bu terörle mücadele konusunda Türkiye artık bence hukuki anlamda da bir çağ atlamış durumda. Yani bunu kabul etmek gerekiyor. Özellikle verilen kararların niteliği ve kararların içeriğinde yer alan unsurların somut delil koşullarını sağlaması sebebiyle de Türkiye'nin terörle mücadele kararlarında özellikle önemli adımlar atıldığını da tespit etmek lazım. Özellikle Yargıtay 16. Ceza Dairesi'nin bu biraz önce konuşulduğu FETÖ konusunda verdiği ve ortaya koyduğu kriterlerin somutlaşmasıyla beraber burada işte KHK'lıları işe tekrar iade edeceğim şeklindeki tezin tümü için geçerli olabilecek şekilde söylenmesinin ben bir hukuki anlamda da bir hata olduğunu düşünüyorum. Zira çünkü burada ortada siz tüm KHK'lıları kastederek bakarsanız arada terörden hüküm giymiş, cezası kesinleşmiş kişilerin de tekrar devlete alınabileceği şeklinde bir yargıya ulaşmış olursunuz. Bu kabul edilebilecek bir şey olmadığı gibi Türk yargısının da, Türk yargısının bağımsızlığını da ortadan kaldırmaya, etki etmeye yönelik bir açıklama olarak değerlendiriyorum. Yargının saygınlığı hepimiz için önemli. Türkiye'de Hrant Dink konusundaki en büyük fahiş karar Hrant Dink'in 2007'de cinayetinden sonra ilk çıkan karardı veya iddianameydi, değerlendirmeydi. Orada ne diyordu? Bu yapının arkasında bir örgüt yok. Tüm iddialara rağmen bir örgüt yok. Bu bir çete işidir. Bu iki üç kişinin bir araya gelerek, fikir birliğiyle hareket ederek ortaya çıkardığı bir suçtur şeklinde. Türkiye açısından en büyük hatalı karar budur. Bir muhalefet liderinin eleştirmesi gereken karar da budur. Ama daha sonra Sayın Savcı Gökalp Kökçü'nün iddianamesiyle somutlaşan dosyada biz neyi gördük? Mahkemede yapılan yargılamada FETÖ ve PDY'nin somut delillerle beraber
Karartma yaptığını.
bu işin arkasında olduğunu net bir şekilde gördük. Yani bunu gerekçeli karardan ben yayın öncesi okudum, tekrar okudum hatırlamak için. Mesela istihbari bazı bilgilerin ve verilerin iletilmediği, olaydan önce FETÖ'cü polislerin olay yerinde adeta tatbikat yapar gibi önlem ve bazı denetlemeler yapması.
Ki işin içindekiler FETÖ'nün altın nesil dediği isimler.
Özellikle
Yani eğer darbe olsaydı Emniyet Genel Müdürü, MİT Başkanı olacak adamlardan bahsediyoruz.
forvet tırnak içerisinde zaten forvet kadrosu bu işi yaptığı için arkasında bir iz bırakmayacağı ihtimali düşünülüyordu. Ama işte kaderin cilvesi ve işte yapılan işlerin doğru olmaması, milletin faydasına olmayan işler olması sebebiyle de artık arkada delil bıraktılar. Nitekim bazı delillerin gizlenemediği, gizlenemeyen delillerin de verilerin, kaydedilmiş verilerin de daha sonradan ortaya çıktığını dava dosyasında görüyor. Şimdi bu dava dosyası ortadayken Ve faillerin bizatihi tetikçinin ortada olmasına rağmen arkasında azmettirenlerin, bunu yaptıranların ve işlemleri kolaylaştıranların, suçun işlenmesine yardım edenler ortada olmasına rağmen Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu işin arkasında başkaları var demesi ciddi bir iddiadır. Bunu açıklaması lazım. Bunu izah etmesi lazım kamuoyuna. Siz bir mahkeme kararını, bu kadar unsurları yerinde olan bir mahkeme kararını, bakınız daha önce de mahkeme kararları veriliyordu FETÖ döneminde. Ama biz bunu hukuki olarak da eleştiriyoruz. Ciddi anlamda yorum yoluyla ulaşılmış deliller veya işte aslında kullanılamayacak delillerin ikame edildiğini görüyorduk. Ama Hrant Dink kararı da başta olmak üzere son dönemdeki kararlarda biz somutluk şartını arıyoruz. Mesela KHK'lılarla ilgili de konuşuluyor bu. Danıştay'ın son içtihatlarında da birçok KHK'lı ile ilgili somut şartların oluşmadığından dolayı Danıştay'ın da bozma kararları verdiğini görüyoruz. Bu konular da yüksek yargıya yeni, yeni intikal eden kararlar. Aslında burada ortada bir bulanık su var ve buradan avlanmak isteyen bir Kılıçdaroğlu'nu görüyoruz. Yargının saygınlığı hepimiz için geçerli. Vereceği kararların mahiyetini tartışmaya açarken çok dikkatli olmak zorundayız. Bir de bilgi havuzu, Kılıçdaroğlu'nun bilgi havuzuyla FETÖ'nün gündeminin oluşturduğu havuzun uyuşması da bende hep tedirginlik yaratıyor. Ve son olarak şunu söylemek isterim. Ne zaman Cumhurbaşkanlığı konusunda bir başka adayın ismi CHP'de ön plana çıktığında biz Sayın Kılıçdaroğlu'nu ya bir kamu kurumunu basarken görüyoruz ya da böyle bu tip egzajere, evet, yani toplumu tamamını bir girdap içerisinde gündem oluşturacak şekilde bir açıklama yaparken görüyoruz. Ben burada bir hukukçu olarak bu tip açıklamalara, bu tip konulara kamu ciddiyetinin ve hukukun alet edilmesinin çok yanlış olduğunu belirtmek isterim.
Peki çok.